Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle isteğim kanalımıza abone olarak ve videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Ve bu arada videolarımıza göstermiş olduğunuz ilgiden ötürü teşekkür etmek istiyorum. Bu zaten bizim bir borcumuz. Bir gazeteci olarak yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere aktarmakta görevimiz. Evet, Trabzonspor en başından başlarsak bu ligin içinde kesinlikle olması gereken bir takım. Onsuz ligin tadı tuzu yok ve zirveden bahsetmesi gerekiyor ki bu sezon tıpkı geçen sezon olduğu gibi bu hedeflerin çok uzağında kaldı. Hedefi zaten belli biliyorsunuz. Onlara girmeyeceğim ama gelişmeler var. Her gün biz de bu gelişmeleri sizlere aktarmaya çalışacağız. Zaten işimiz bu arkadaşlar. Detaylar neyse, gelişmeler neyse edindiğimiz bilgileri harmanlayıp sizlere servis edeceğiz. Şimdi şunu belirteyim. Gelecek sezon itibariyle Trabzonspor yeni bir yapılanmaya gidecek ve işi de kolay olmayacak. Gelecek sezon için kollarını sıvadı. Sıvamak zorunda, yani erken kalkan yol alır misali. Çünkü kadrosunda bir değil birden çok tadilata ihtiyacı var ve bunu da yapması gerekiyor ki taraftarlarını tribüne çekebilsin. Bu sezon o amaçtan oldukça uzak kaldı. Yeni sezonda böyle olmasını istemiyor. Aksi takdirde ne teknik direktör ne de yönetim kurulu kalır. Bu doğrultuda 3 tane scout ekibi kurdular. Bakın, bir tane iki tane değil 3 scout ekibi kuruldu. Artı menajerler de çalışıyor. Bunlardan biri Başkan Ertuğrul Doğan'ın kurmuş olduğu scout ekibi kendi yanında. Diğeri teknik direktör Abdullah Avcı'nın ekibi. Bir diğer ekip de bağımsız ekip ki onlar hür çalışıyorlar. Trabzonspor'un yetkilendirdiği ekip. Bunlar daha ziyade futbol adamlarından ve menajerlerden oluşan bir ekip ve yüzlerce futbolcu belirlendi. Bakın, daha da belirlenecek. Bu isimler masaya yatırılıyor, eleniyor, gözden geçiriliyor. Burada maliyetler ve özellikle bonservisi elinde olup olmayan ve bunun dışında artı isimler varsa ki onları da hani göz hapsine alıp kaçırdıkları bir isim varsa bu şekilde yollarına devam etmek çabası içerisinde ve bu gayreti göstermeye başladılar. Tabii ki taraftarların beklentisi dikine futbol, hedefi olan bir Trabzonspor, peş peşe kazanan bir ekip ama bir de gerçek var ki hani İstanbul takımlarından bahsettiğimiz zaman onların Trabzonspor'a oranla lüksü daha fazla. Daha çok deplasman gören takım Trabzonspor oluyor. Ligde de 8 tane İstanbul takım var. Hadi sezon sonu itibariyle ikisi küme düştü. Eyüpspor alttan geliyor. Yine bu rakam 7'de kalmış olacak. Belki de 6'ya düşmüş olacak. Yani baktığın zaman Trabzonspor İstanbul'da genelde kazanan taraf oluyor ama hani rakiplerinin işi biraz daha kolay olmuş oluyor. Deplasman yüzü görmüyorlar. Atmosferleri daima diri kalmış oluyor. Şimdi biz gelelim Trabzonspor'un hamlelerine.
Bir transfer var ki bu transfer çok su kaldırır arkadaşlar. En baştan beri ifade ediyorum. Trabzonspor Marco Reus'e talip. Marco Reus kim? Borussia Dortmund'un nasıl derler? Hani aklınıza Hamşik'i getirin, Napoli'de neyse o da Borussia Dortmund ki Alman liginde yabana atmamak lazım. Burada marka olmuş bir isim ve artık Alman ekibi onunla yoluna devam etmeyecek. Çünkü yaşı 34'e geldi. Trabzonspor'a önerildi. Trabzonspor'a önerilirken de araya futbolcusu Manuel girdi. Yani eski takım arkadaşı teklifte bulundu. Ve Bordo Mavili ekibi eski takım arkadaşını önerdi. Aracı olabileceğini de söyledi. Fakat transferde kolay olmuyor. Yani ne kadar yaşı 34 olsa da marka bir isim. Şimdi Trabzonspor Pepe'ye yıllık 3 milyon euro bir maaş veriyor ve oyuncu da yatarak bu parayı kazanıyor. Oynamıyor. Yani beyin transferi olarak alındı fakat bir parmak transferi dahi olamadı. Ne derseniz deyin. Eğer böyle oynayan bir futbolcuya Trabzonspor'un ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız ben sizlerle aynı kanaatte değilim. Şimdi oyuncu sakatlanırım, başıma bir şey gelir düşüncesiyle beraber nasıl olsa garanti parayı da alıyorum. Yeni sezonda Trabzonspor'da olmayacağını biliyor. Başına da bir iş gelmeyerek büyük kulüplere gidebileceği düşüncesiyle beraber ki bu performansıyla onu kim ne yapsın da diyebilirsiniz. Toplara girmiyor, mücadele etmiyor. Trabzonspor'un hamle futbolcusu olarak kulübede kaldı ki böyle de olmaması gerekiyor. Yani Karadeniz deyince mücadele edecek olan, 90 dakikaya performansını yayacak olan isimlere ihtiyacı var. Pepe böyle bir futbolcu olmadığını gösterdi. Şimdi Arjen Robben'i hatırlayanlar iyi bilirler. Hollandalı bir futbolcu. Marco Reus'e tanıtmama gerek var mı bilmiyorum. Ama aklınıza Arjen Robben'i getirin. Ayağı temiz, iyi paslar yapan, pas trafiğini iyi yöneten ve güzel çalımlar atan, yani sizleri mutlu edecek olan bir transfer. İstediği rakam 3 milyon euro. Şu anda bu konu tartışılıyor. Kılçıksız bir transfer haberi vereceğim. Kılçıksız diyorum. Şimdi önümüzdeki sezon 17 yabancısı olan Trabzonspor öncelikle rakamı 12'ye düşürmek zorunda. Artı daha da azlayarak mevcut yabancı kontenjanını açabilmeli ki yeni isimleri alabilsin. Zor günler bekliyor. Tabi bu da kolay olmayacak. Bordo Mavili ekipte kiralık olan futbolcular dışında elinde kiralık olan futbolcular var ve komple bir temizliğe gidecek. Zaten bu temizlikte kaçınılmaz oldu ama bir Yunan kanat oyuncusundan bahsetmiştim. Ön anlaşmanın yapıldığını ifade eden Yunan basını var ki gayet de doğal. Çünkü 3 yıldır peşinde olduğu bir futbolcuydu ve şu anda bonservisi sezon sonu itibariyle elinde olmuş olacak. O da bir kanat futbolcusu Masuras'tan bahsediyorum. Abdullah Avcı'nın gerçekten çok istediği bir isimdi ve bonservisine yanaşılamadığından ötürü transferi gerçekleşmemişti. Ve haliyle futbolcunun Transfer etmesi gayet doğal çünkü bonservis elinde olacak. Yani sıfır maliyetle beraber gelecek. Abdullah Avcı bu transferi istiyor. Yunan basını servis ediyor ve işin bittiğini, ön anlaşmanın yapıldığını ifade ediyorlar ki ben de inanıyorum. Neden inanıyorum? 3 yıldır 8 milyon avrodan kapısı açılan Masouras'ı transfer edemeyen, isteyip de edemeyen Trabzonspor böyle bir fırsatı kaçırmaz. Ve Orsic geri dönüyor. Fenerbahçe maçıyla birlikte sahalarda olacak. İşin doğrusu çok merak ediyorum. Neden merak ediyorum biliyor musunuz? Çünkü hiç izleyemedik. Aslında iyi bir futbolcuydu. Klas bir futbolcu. Bundan bahsedebilirim. Yani sakatlanmasaydı size kendini ispat edecek olan bir futbolcuydu. Ve bu futbolcunun geri dönüşünü merakla bekliyorduk. Fenerbahçe maçıyla beraber geri dönecek. Çünkü idmanlara başladı. Hırvatistan'a gitti. Doktoruna gözüktü. Geri döndü. Yani Fenerbahçe maçında en azından yedek kulübesinde olması bekleniliyor ki işin doğrusu da şu, Trabzonspor deyince yedek kulübesinde böyle marka isimlerden oluşması gerekiyor. Yarışmacı bir takım olabilmesi için. Hani demiştim ya, dünyayı turlayan bir ekip var. İşte bu ekip daha ziyade Güney Amerika bölgesini turluyor ve bir isim belirlemişlerdi. Sao Paulo'nun bir futbolcusu, o da sol bek, pır pır bir futbolcu olduğundan bahsetmiştim. Şu anda masada oyuncunun sözleşmesi 2025 yılında sona erecek ve bu transfer için Trabzonspor kollarını sıvadı ve şu anda havuzunda bulunan bir isim olduğundan ötürü dile getiriyorum. Ama dikine oynayan bir futbolcu olduğunu da belirteyim. Yani oyuncuyu da biraz araştırdım. Özellikle futbol adamlarından, çevremden gelen bilgiler, dikine oynayan, kanatlardan orta açabilen, sıfıra inmeyi seven, yani o koridoru kullanmayı seven ve ince çalımlar atan ama biraz da hassas bir futbolcu. Brezilyalılar genelde böyle olur. Yani tereyağından kıl çeker gibi top çalmayı, almayı, çalımlar atmayı severler ve oyuncunun geleceğinin parlak olduğunu ifade edenler var. Aklınıza şöyle getirin diyeceğim ama çok abartılı mı olacak bilemiyorum. Marcelo'yu getirin. O da bu şekilde tanınmıştı ve Trabzonspor'un gündeminde olduğu yılları hatırlıyorum. Ama oyuncu Türkiye'ye gelmeyip bir sezonda Brezilya'da kalınca Real Madrid'e transfer olmuştu. Şimdi buna benzer bir isim olduğu söyleniliyor ve bu isim de Valentin arkadaşlar, sol bek oyuncusu ve Trabzonspor'un sol bek alacağını da düşünürsek bu noktada bir sol bekin yerli olması gayet doğal ve bu konuda çalışmaları koyulduğunu ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.